Ne bakıyorsun lan? Yamuk mu var?
Yok.
Nereye gidiyorsun lan sen? Selam veriyor, selamımızı almıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Yok, duymadım.
Küfür mü etti lan bu? Kader günüm bugün. Konuştum konuştum. Yoksa...
Vur. Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk?
Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter. Alın şunu!
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey, revire götüreceğiz, iyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim.
Seninle işim bitmedi.
Mümkün mü dayı? Bugün tekrar Ömer olmak mümkün mü?
En iyi soygunlar girerken değil, çıkarken bozulur yeğen. Haydutlar öyle iyi planlar ki girmeyi, nasıl çıkacaklarını unuturlar.
Mümkün mü? Bu kadar kısa zamanda mümkün mü?
Yeğen, çıkacaksan hemen çıkacaksın. Yoksa çekerler yine zaten seni içeri.
Benim onca yıl öğrendiğim şeyler var dayı. Bu kaset var. Üçü de içeri girer. Girmez mi?
Üçü girer ama bir de dördüncü var.
Serdar yürür. Ona bu kaset dokunmaz. Adam zaten şantaj için tutuyordu kaseti.
Kendi halinde bırakırsak yürür ama bir çelme takarsak yere kapaklanır. Çocuk, şimdi söyle bakalım. Bugün dönecek misin eve?
Döneceğim dayı.
O zaman bırakalım çakallar birbirini yesin ha. Neredeler? Ya da boğuşacaksın bir anda etrafını saran dev dalgalarla.
Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var.
Dayı, şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı.
Bak yeğen, o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler.
Dayı.
Yeğen, burada senin yapacağın bir iş yok.
Nasıl yok? Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şeyi yoluna koyamıyorum.
Belki bir şey koyman gerekmiyor yeğen.
Gerekiyor dayı. Eyşan gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır.
Bak yeğen, yeğen.
Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın, tir tir titriyordun. 3 gün, 5 gün o namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride, dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum, onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla. Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Canın mı sıkıldı dayı? Bu saatten sonra mafyacılık oynamaya mı karar verdin?
Oyun oynayacak yaşı geçtik yeğen. Artık bir şey yapacaksak adam akıllı bir şey yapmak icap eder, değil mi?
O zaman adam akıllı bir anlat be dayı. Ne bu adamlar? Ne bu kaybolup kaybolup durmalar? Ne bu peşindeki Ruslar? Ne bu kumarhane işi? He?
Anlatmakla bitmez bu işler yeğen.
Neyi fark ettim biliyor musun dayı? Bana bir sürü hikaye anlattın. Ama kendi hikayeni hiç anlatmadın.
Bu gidişle onu da arkadaşlarından dinleyeceksin Ezel. Ha?
Onlar benim arkadaşlarım değil.
O zaman dizginle onları. Orada burada bizim hakkımızda soru sormaları hiç hoş değil, değil mi?
Neyi öğrenmelerinden korkuyoruz?
Hiçbir şeyden korkumuz yok yeğen. İlle bir şeyden korkacaksak sana bir şey olmasından korkarız, o kadar.
Nasıl olacak o?
Benim hakkımda öyle şeyler var ki yeğen. Bir kere daldın mı içine, bir kere uzattın mı burnunu, ikinci kez seni ben bile kurtaramam.
Hatırlattığın iyi oldu dayı. Sen benim hayatımı kurtardığına göre sana karşı haddimi bilmeliyim. Oraya buraya burnumu sokmamalıyım. Seni uyarmaya gelmiştim. Arkadaşlarımı senden nasıl uzak tutarım onu soracaktım. Ama senin benim yardımıma ihtiyacın yokmuş zaten. Unutmuşum.
Ezel. Baban nasıl? Daha iyi mi?
İnsan küçükken babasını ölümsüz zannediyor. Ama bir gün geliyor, öyle olmadığını anlıyorsun. Hayatın şakası yok dayı. En kuvvetlimizin bile zayıf noktasını buluveriyor. Değil mi?
Kandıralı'ya gidiyormuşsun.
Hep beraber inşallah.
Hep beraber. Gitmeyin. O adam senin hatırladığın gibi bir adam değil. Gerçek yüzünü bilmez. Yılanın tekidir ha.
O zamanlar güvenebilirsin, iyidir diyordun.
Hata etmişim Ezel. Hata etmişim. Girmeyin oraya. Bak seni uyarıyorum.
Bana bir şey olacak diye mi korkuyorsun yine?
Ne zannettin? Oğlumsun sen benim. Tabii ki korkuyorum.
Ben seni ararım sonra.
Çocuk babanın akmayan gözyaşlarıdır.
Dur burada, dur, dur, dur.
Çocuk babanın sakladığı sevgisidir. Babanın yumuşak derisi, içinde atan kalbidir çocuk. Babanın kalbini hedefleyen çocuğuna savurmalıdır kılıcını.
Teşekkür ederim dayı. Getirdin bizi.
Çocuk babanın emaneti, çocuk babanın kaybedemeyeceği tek şeydir çocuk.
Gitmemiz gerekir dayı, çoklar.
Azat. Siz ikiniz burada kalın, siz gelin. Tefo sen dışarıda kal, çıkışı tut.
Abi burada da bir çıkış var, gidelim.
Bırak!
Gitmezsen seni de öldürürler Ramiz.
Tutacaksan zaten bırakma. Sen sık o silahı beynime.
Öldürürler diyorum dayı.
Varsın öldürsünler.
Ölecek misin? Çocuğun için ölecek misin burada? Gir arabaya git buradan.
Bırakmam.
Bırakmıyorsun zaten. Bana bırakıyorsun sadece. Bana güveniyorsun dayı. Benim hep sana güvendiğim gibi bu sefer de sen bana güveniyorsun.
Ezel.
Çocuğunu kurtarmanın yolu kendini öldürtmek değil. O kolay yol. Zor olan şimdi bana güvenmek. Çünkü tek yol o.
Ben neysem sana, sen ne olduysan bana, günahım neyse, senin günahın neyse bana, ben ne yaptıysam senin için, neyi yanlış yaptıysam, neleri doğru yaptıysam, neleri biliyorsan, neleri bilmiyorsan, Ezel, Ezel oğlum, öldür beni ama kurtar evladımı. Vazgeç benden ama yaşat çocuğumu, yaşat.
Numaramı mı unuttun dayı?
Gir içeri. Ezel, içeri gir. Hasan,
Buyur dayı.
sen biraz hava al, bir kahve iç hadi.
Oldu dayı.
Var mı bana diyeceğim bir şey dayı?
Var ama bizimle ilgili değil. Kızım tehlikede. Onu bulacaklar bu sefer.
Yok, bulamazlar. Sen Ramiz Karaeski'sin. Sen herkesten bir adım öndesin.
Mesele o zaten yani. Bunlar, bu adamlar, bu adam var ya, bu adam benim gibi düşünüyor, benim gibi hesap ediyor.
O zaman onun gibi düşünmek daha da kolay olur.
Doğru. Doğru. Benim birisiyle bir hesabım olursa ben ne yaparım biliyor musun?
En sevdiği şeyi bulursun.
Doğru. Peki bu en sevdiği şeyi nasıl bulurum?
Bir adamını içeri sokarsın.
Doğru. Onlar da öyle yapmıştır. Bu hep böyle olur. Her zaman önce bir telefon öldürür insanı.
Hı hı. Evet.
Telefonun öbür tarafındaki adam her zaman senin içinden bir haindir.
Alo. Azat Karaeski buradaymış. Arkadaşı iletirsiniz.
Tamam.
Her zaman haber kulaktan kulağa duyurulur.
Hasan bunu Emir'e ver.
Hiçbir zaman tek kişi haklamaz hedefi. Herkes kurbana bir adım yaklaşır.
Sen olsan, içeriden haberi alsan, kimde kalır ihale?
Herkes gibi, herkes gibi birinde. Şimdi sen söyle. Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Senin yerinde olmak istemem dayı. Ama senin gibi düşünen birine karşı tek silahın sensin. Bu içerideki adamı bulana kadar kimseye güvenmeyeceksin. Tek başına koruyacaksın kızını.
Tek başıma ya da güvendiğim insanlarla. Azat sana güveniyor. Benden kaçıyor. Senden kaçmaz. Sana inanıyor.
Ben de kandırır getiririm sana.
Ölmektense kanmak daha iyi değil mi?
Bazen değil. Bazen hiç değil.
Ben de güvendim ya sana.
Şimdi değil yeğen. Bitsin bu iş, sonra ha?
Sonrası mı var? Ölümüne güvendim, ölümüne. Canını ver desen verirdim, o kadar güvendim. Bana nasıl yalan söylersin dayı? Nasıl oyun oynarsın? Bir şey desene. Sabahtan beri senin gelip bir şey demeni bekliyorum. Bir şey desene.
Yok. Sen devam et.
Ya bırak. Kandırdılar ulan beni. Her şeyimi aldılar. Sen. Sana anlattım. Sen biliyorsun. Sen nasıl yaparsın dayı? Sen nasıl yaparsın? Bir şey desene.
Yok bir şey. Sen devam et, var daha. Biriktirmişsin.
Biriktirdim tabii. Niye biriktirdim biliyor musun? Sana sorsam, sen de ben yaptım desen, evet öyle oldu desen, ne yaparım ben o zaman ya? Ne yaparım ben o zaman? Biriktirdim tabii. Gerçeği duymayayım diye biriktirdim.
Yok. Biriktirme.
Ben de mi piyonum? Oğlunum diyeceğim, oğullarına ne yaptığım belli. Ben de mi piyonum? Sen de mi kullandın beni? Söyle, bir şey de, bir şey de, yalan de, yalan de, doğru değil de, bir şey de.
Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankörüm?
Sen. Sen. Ben seni yalandan mı iyi ettim ya? Ha? Bildiklerimi yalandan mı öğrettim sana? Ha? Yalandan mı kurtardım seni çakalların elinden? Yalandan mı koşturdum peşinden senin? Yalandan mı kaldım olduğum yerde? Hepsi yalan ha? Hepsi yalan. Aynada bir bak kendine bakalım. Ezel, ben seni yoktan var ettim. Bak aynada kendine. Yoksa sen de mi yalansın ha?
Bilmiyorum dayı. Bilmiyorum. Belki de öyleyim.
Ezel dur! Doğruysam da, yalansam da gerçek şu. Azad'ın ihtiyacı var sana.
Senin? Senin ne ihtiyacın var bana? Niye kızıyorsun dayı? Kendim gelmezsem kandırır getirirsin nasılsa.